Yazın yaklaşmasıyla birlikte çoklu takı kullanımı tekrar yükselen trendler arasına girdi. Ancak aksesuarları kombinlemek pek de kolay değil. İşte moda akımlarından geri kalmanızı önleyecek tavsiyeler. Kadınların en büyük tutkularından biri de aksesuar ve mücevherler. İnsan hepsini takıp takıştırmak istiyor. Yalnız modaya uyayım derken rüküş olmak da var. O ince çizgiyi yakalayabilmek için takı tasarımcısı Milka Karaağaçlı'nın yanına geldik. Styling deyince bizim aklımıza hemen kıyafetler geliyor. Takıda da mutlaka birilerine, uzman kişilere danışmamız gerekiyor mu?
Kesinlikle. Yani bu da bunun da bir trendi var. Bunun da bir modası var. Dolayısıyla yani o sonuçta hani görüyorsunuz, televizyonlarda defileleri izliyorsunuz. Aslında mücevher de onun bir parçası. Kişinin tarzını, stilini belirleyen bir alan.
Bu yılın aksesuar trendleri nelerdir?
Bu sene inanılmaz bir patlama var. Piercing. Yani kulaklar gittikçe ön plana çıkıyor. Artık tek delik modası kalktı. Eskiden işte yani son 2-3 senenin trendleri böyle büyük büyük küpelerdi. Şimdi büyük küpe yine var ama yanları dolu. Aşağıdan yukarı kadar 1, 2, 3, 4 kıkırdak deliniyor, burası deliniyor. Şu anda inanılmaz trend. Bütün dünyada trend.
Peki nasıl bir kombinleme yapmamız gerekiyor? Hepsini aynı model mi almalıyız?
İşte onun zaten işin püf noktası orada.
Değil mi?
Onun için biz devreye giriyoruz. Yani her işin bir uzmanlık alanı var. Biz de ya ben kendi kulağımı göstereyim örnek olarak.
O zaman bize azıcık püf noktalarından söyler misiniz? Evet, üçü de birbirinden farklı altta.
Burada evet, yani hepsi sağ sol kulakta da zaten farklı küpeler kullanıyoruz. Artık çift takma modası da pek yok. Yani biz zaten asimetriyi seven bir ekibiz. O yüzden sağ sol kulağı da farklılaştırıyoruz. Belki aynı koleksiyonun uzun küpesini bir kulağa, daha kısa küpesini bu tarafa takıp 3 tane hani bir kulakta 3, bir kulakta tek gibi kombinler yapıyoruz.
Burada çok güzel kolyeler de mevcut. Yine tasarladığınız. Tasarımlarınızda nelerden ilham alıyorsunuz? Bir gözler, göz şekilleri.
Tasarımlarımızda kadından ilham alıyoruz. Yani biz ilerleyen kadınlar için çalışıyoruz. Onlardan ilham alıyoruz.
Kolyelerden bahsetmişken sizin de takmış bulunduğunuz kolyeler çok güzel, çok şık duruyor. Ve böyle çoklu kolye takmak çok moda son zamanlarda.
Teşekkürler. Evet, evet.
Peki nasıl kombin yapmamız gerekiyor?
Mesela bir göz kolye takıyorsanız, hani bu işte kirpikli, bayağı boynumda gördüğünüz gibi bayağı öne çıkan bir form.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O zaten kendi başına konuşuyor. Onun yanına takacağınız formların onları destekler ve daha çok ön plana çıkarır şekilde, yani ona yardım edecek şekilde olması lazım.
Hı hı. Ayrıntılı bir de burada da yine harf görüyoruz.
Evet.
Gerçekten hepsi birbirinden detaylı ve şık gözüküyor. Ve abartı durmuyor, gözü yormuyor.
Evet, önemli olan o zaten. Çok takıyorsun, çok durmuyor.
Hı hı. Hı hı. Bilekliklerde de aynı şey geçerli midir künyelerde?
Evet.
Çünkü biliyorsunuz onu da alıyoruz ve böyle çeşit çeşit kollarımıza takıyoruz.
Evet.
Fakat bazen çok alakasız durabiliyor. Onda önemli olan neler?
Evet. Ya orada da işte yani esasında hareket. Yani gözünüzü yormayacak şekilde kombin yapmanız lazım.
Hı hı.
Birbiriyle rekabet eden şeyleri bir arada takmamak gerekiyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Metin Hanım, ben vermiş olduğunuz tüyolar için.
Ben çok teşekkür ederim.
Işıltılı günlerinize hava katacak trend önerileriyle Son Moda devam ediyor.